Beyefendi, Tunç Soyer desem
Hayır diyorum.
neye hayır dediniz?
Çünkü güzel yönetilmiyor belediye hiçbir şeyde. Ne otobüslerde ne temizlik olarak. Denizimizi görsen çöplük içinde. Etraf görsen pislik içerisinde. Ben niye vereyim ki Tunç Soyer'e? Benim işim güzel insanlık, güzel yaşamak. Çevrem, doğam, her yerim güzel olmalı. E bir bakıyorsun hiçbir şekilde İzmir gelişmiyor. Neden Tunç Soyer diyeyim?
Peki diyelim ki Tunç Soyer Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday oldu. Karşısında da AK Parti adayı var. Kime vereceksiniz?
Adaletli olana vereceğim, çalışana vereceğim.
AK Parti'ye vereceksiniz.
AK Parti'ye vereceğim. AK Parti yine düzgün yapıyor işini. AK Parti çalıyor, çırpıyor ama yapıyor abi. Yapıyor ya. Yine en azından kenarından yapıyor. İzmirliyim, otuz dört seneden beri buradayım. Her tarafı Alsancak'a geldiğim için denize baksan çöp, leş içinde, çevreye baksan pislik içinde, otobüslere baksan yirmi beş dakikada bir, otuz dakikada bir gideceğim yere otobüs bekliyorum. Bir kaçırdığım zaman yarım saat bekliyorum. Sanki ben burada Manisa'ya gideceğim, Torbalı'ya gideceğim, Tepeköy'e gideceğim gibi oluyor. Ben niye böyle kendim yani kendi paramla rezil oluyorum abim?
Yani siz diyorsunuz ki aslında İzmir'i bir dönem AK Parti almalı.
Bence bu buradan Tunç Soyer kesinlikle gitmeli. Ben Tayyip abimi seviyorum abi. Yine çalıyor, çırpıyor ama yapıyor. Vatanımızı, milletimizi koruyor. Öbür günler gelse var ya, vatanımız, milletimiz elden gider, elden. İnsanlarda ahlak kalmıyor, namus kalmıyor.